Sevgili öğrenciler merhaba. Kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine SALİHLİ Fen Bilimleri Okulları olarak fizik cümlesi olarak devam ediyoruz. Bugün dokuzuncu sınıf soru çözümü yapacağız. Konumuz kinetik enerji. Kinetik enerjilerini sıralayınız demiş. Kütleleri belli, hızları belli. Hemen birinciden başlayalım. Formülümüz bir bölü iki m v kareydi. bir bölü iki m iki v'nin parantez karesi dört v kare. İkincinin bir bölü iki iki m v kare. Üçüncünün bir bölü iki iki m iki v'nin parantez karesi dört v kare. Hepsinde bir bölü iki m v kareler aynı. Buradaki dört çarpanı var. Burada iki var. dört kere iki burada sekiz. Yani üçüncününki en büyük. Daha sonra bir. En küçük de ikincininmiş. Diğeri biraz daha kolay. Yine kinetik enerjinin oranını istiyor. bir bölü iki iki m v kare bir bölü iki m iki v'nin parantez karesi dört v kare. bir bölü ikiler m'ler v kareler birbirini götürdü. iki bölü dörtten bir bölü iki. Yani kinetik enerji hızın karesiyle orantılı. Şimdi yapılan işin kinetik enerji değişimini etkisini öğreneceğiz beraber. Bir X cismi var. Başlangıçta durgun. Yani kinetik enerjisi yok. Sürtünmesiz yatayda L'ye kadar çekiliyor. L'deki hızını istiyoruz. Yani burada yapılan iş kinetik enerjiye gidiyor. İş kuvvet çarpı yol demek. O da bir bölü iki m v kare. F'imiz yirmi, yol beş, bir bölü iki, iki v kare. Şu ikiler gitti. yirmi çarpı beş, yüz eşittir v kare. Burada v de on metre bölü saniye. Evet, bir sonraki sorumuzda kütlesi dört kilogram olan yatay sürtünmesiz yolda kütlesi dört kilogrammış, hızı iki metre bölü saniyeymiş. Hareket ediyormuş. Cisme bir enerji vereceğiz. Hızı dört metre bölü saniye artacak.
Yani dört artacağına göre son hızı altı metre bölü saniye olacak. Demek ki bizim verecek olduğumuz enerji, yapılan iş kinetik enerji değişimine gidecek. Bu tür sorularda yapılan iş kinetik enerji değişimi diyeceğiz. O da bir bölü iki M. Son olarak altının karesi, ilk olarak ikinin karesi. Şunu biraz yazalım. M'imiz dört. altının karesi otuz altı. ikinin karesi dört. Sadeleştirdim iki çarpı burası otuz iki. Yani altmış dört jüllük bir iş yapmak gerekiyormuş. Bunu arkasından itebiliriz iş için. Bir sonraki sorumuzda bir grafikli hale getirmişiz. Yine yazalım. bir bölü iki m v kare. Enerjiyi grafikten bakıyorum iki. Buradan kütleyi bulacağım önce. M. ikinin karesi dört. Bunu karşıya attım. dört eşittir dört m. Burada m anladım ki bir kilogram. Diyor ki aynı cisme on metre bölü saniye hızla hareket etmesini istiyormuşuz. Cismimizi aldık. Kütlesinin bir kilogram olduğunu öğrendik. Bu on metre bölü saniye ile giderken enerjisini istiyor. Yazdık bir bölü iki m v kare. bir bölü iki kütlemiz birdi. Onun karesi yüz. Yani elli joule olmalıymış enerjimiz. Yine grafik okuma ile ilgili bir soru. Cisimlerin kinetik enerji değişimleri eşitmiş. Yani delta E eşittir delta E. Yani bir bölü iki m v kare değişimleri aynıymış. K'dan başlayalım. bir bölü iki M K üç V'den iki V. üç V'nin karesi dokuz V kare. iki V'nin karesi dört V kare eşittir. bir bölü iki M L. İlk hızı sıfır, onu yazmama gerek yok. O da iki V'nin karesi dört V kare diyeceğim. Bakalım şurada kimler gidiyor. bir bölü ikiler gitti. Şurada M K kaldı. dokuz V kareden dört V kareyi çıkardık. beş V kare kaldı. M L burada dört V kare kaldı. Şurada V kareler yine gitti. Eşitliğin çıkabilmesi için K yerine dört, L yerine beş yazmalıymışım. K bölü L oranımız da dört bölü beş olmalıymış.
Evet, sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden bir cismin hızı ikiden dörde çıkarıldığında kinetik enerjisi yirmi dört joule artıyormuş. Önce buraya bakalım. Yani bizim kinetik enerji değişimimiz önemli. Verilen enerji delta kinetik enerji değişimine eşit olacak. Enerjimiz yirmi dört joule. İlk hızı iki, son hızı dört. Yani bir bölü iki m dördün karesi on altı eksi ikinin karesi dört. Peki bunu karşıya attım. kırk sekiz m on altıdan dördü çıkardım on iki. Burada m'imiz dört kilogrammış. İlk önce kütlenin ne olduğunu bulduk. Bir daha anlatalım. Hızımızı ikiden dörde çıkarmak için yirmi dört jüllük bir enerji vermemiz gerekiyormuş. Bu yirmi dört joule kinetik enerji değişimi demekti. Buradan kütlenin dört kilogram olduğunu anladık. Diyor ki buna göre cismin hızı, hemen cismimizi çizelim. Artık kütlesinin dört kilogram olduğunu öğrendim. Hızını dörtten nereye çıkaracakmışız? altıya. Yani bu dört metre bölü saniye giderken hızımızı altı metre bölü saniye yapacakmışız. Yani bunun için yapılan iş yine kinetik enerji değişimi diyeceğiz. bir bölü iki m, altının karesi otuz altı, dördün karesi on altı. bir bölü iki kütlemizin dört olduğunu öğrenmiştik. otuz altıdan on altıyı çıkardık. Burası yirmi. Sadeleştirdim iki. Demek ki bizim kırk jüllük bir enerji vermemiz gerekiyormuş. Evet, bir başka sorumuz. Yine zaten kütlemiz bir yirmi jüllük enerjide gidiyormuş. Zaten yani bunun bir hızı var. Arkasından ittirmişiz bunu. Hızı artmış. Son enerji istiyoruz. Bu tür sorularda zaten bir enerjimiz var. Artı üstüne bir iş yapıyoruz ve son enerjiyi buluyoruz. İlk enerjimiz belli. yirmi. İş yerinde F çarpı X yazacağım. Bize son kinetik enerji istiyor. Yani son enerji istiyor aslında. yirmi. Kuvvetimiz altı. Yolumuz da on beş. Şurası yirmi. altı ile on beş çarptık. doksan joule yaptı. Son enerjimiz de yüz on joule'muş.
Sürtünmesiz yatayda onla giden yine bir cismimiz var. Arkasından ittiriyoruz. Hızımız artıyor. L'den geçerken yine bizden hızımız istiyor. Bir önceki sorunun biraz da açılmış versiyonu. Yani bizim bir ilk enerjimiz var. Üstüne biz bir iş yapacağız. Buradan son enerjiyi bulacağız. İlk enerjimiz nedir? Kinetik enerji. Onu yazacağım. bir bölü iki M V kare, onun karesi yüz artı yapılan iş F çarpı X. Son enerjimiz de bir bölü iki M V L'nin karesi. Yazalım bir bölü iki, M'imiz iki, yüz olduğunu öğrenmiştik. Kuvvetimiz elli altı metre ittik. Kütlemiz iki, son hızın karesi. Burası yüz yaptı. Burası üç yüz yaptı. İkiler gitti. Sadece V L'nin karesi kaldı. Burada dört yüz eşittir V L'nin karesi. Her tarafın karekökünü alırsak yirmi metre bölü saniyeymiş son hızımız. Yani bizim F çarpı X kinetik enerji değişimine neden oldu. Evet, bir sonraki sorumuzda sürtünmeli yatayda cisim var. onla atmışız. Sürtünmeden dolayı kendiliğinden dört olmuş. Sürtünme kuvveti biliyorsunuz her zaman harekete ters yönde idi. Burada yine yapılan bir işimiz var. Yine bizim kinetik enerji değişim. Bu sefer iş yerine F sürtünme çarpı X diyeceğim. Kinetik enerji değişimi de bir bölü iki M, büyükten küçüğü çıkaracağım. Yani şurası onun karesi, burası da dördün karesi. Sürtünme kuvvetini vermiş altı. K L yolunu arıyorum. X dedik o yola. bir bölü iki kütlemiz iki. onun karesi yüz. dördün karesi on altı. Şurada ikiler gitti. yüzden on altıyı çıkardım. seksen dört altı x. Burada da seksen dördü altıya bölersem on dört metreymiş. Bu enerji konumunu yazabilirsek, neyi neye dönüştüğünü eğer iyi analiz yapabilirsek son derece kolay olur. Evet, bir sonraki sorumuzda düzenek sürtünmesizmiş. Yani enerji kaybımız yok. O'dan V hızıyla bir cisim atıyoruz. K'ya kadar çıkıyor. Yani H yüksekliğine çıkıyor. Buradaki kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşmüş. Hemen bir V'lerini yazalım. Yani kinetik enerji ne demekmiş burada? Potansiyel olan M G H demekmiş. Bunu açalım. bir bölü iki M V kare eşittir M G H. Buradan bir önemli durum ortaya çıkıyor. Bakın kütlenin bir önemi yok. bir bölü iki zaten sabit. Gezegen aynı gezegen. Yani hızın karesiyle yükseklik orantılıymış. Soru devam ediyor. Diyor ki cismin kütlesini ve hızın iki katına çıkardık. Yani kütlenin iki katına çıkmasının bir anlamı aslında yok. Yine yazalım biz. Yani kinetik enerjimiz potansiyel enerji eşit olacak. Kinetik enerjimiz bir bölü iki, kütle iki katına çıktı. iki M. Hız da iki katına çıktı. iki V'nin parantez karesi dört V kare oldu. E, kütlemiz iki M'di. iki M G ne kadar yüksek çıkacağını bilmiyorum. Oraya X diyelim. Bakın iki M'ler zaten yine gitti. Peki. Burada dört V kare, her V kare ne demekti? Her V kare H demekti. bir bölü ikiler zaten vardı. Burada dört V kare de ne demek olacakmış? dört H demek olacakmış. dört H için bir, iki, üç, dört. Yani biz N noktasına kadar çıkacakmışız. Bir kez daha toparlayalım. Cismin kütlesinin iki katına çıkması, yarıya inmesi önemli değil. Burada her V kareye H karşılık gelecekmiş. Hız iki katına çıktığı için iki V'nin karesi dört V kare yapacak. O yüzden de yükseklik dört H olacak. Evet, bir sonraki sorumuzda yine cismi yatayda atıyoruz. Sürtünmeden dolayı hızı üç V, iki V, V şeklinde giderek azalıyor. Tabi sonunda durabilirdi. Burada pratik bir yöntem öğretelim. Yani burada yine yapılan iş bizim kinetik enerji değişimine gidiyor. Şimdi kinetik enerji değişimi hep sondan iki çıkaracağım. Formülde bir bölü iki var mı? Hep var. M var mı? Hep var. O yüzden hep karelerinin değişimine bakacağım. Yani pratik olarak üç V'nin karesi dokuz V kare, iki V'nin karesi dört V kare, V'nin karesi V kare. Yani K L arasında yapılan iş W bir demiş. Kinetik enerji değişimi. bir bölü ikiyi yazmıyorum. dokuz V kareden dört V kareye çıkardığım zaman beş V kareye karşılık gelecek. L M arasında yapılan iş ikinci durum. O da dört V kareden bir V kareyi çıkaracağım. O da üç V kare. Oranlarsak beş bölü üç demekmiş. Yani karelerini almayı unutmayacağız hızda.
Evet, yine benzer bir soru. Sürtünmesizmiş. Sürtünmesiz düzeneklerde her an toplam enerji korunuyor. Potansiyel kinetik olur, kinetik potansiyel artı kinetik olur. Bunları hep birbirine eşitleyerek yapabiliriz. Az önceki soruda öğrenmiştik. Bizim toplam enerjimiz, yani şuradaki M G H bir potansiyel enerjimiz bir bölü iki M üç V'nin karesi dokuz V kare olmuş. Yani şuraya ben dokuz V kare diyeyim. dokuz V kare hep korunacak. Pratik yöntem olarak yapalım. Peki dokuz V kare şurada iki V'nin karesi dört V kare yaptı. dokuz V karenin dört V karesi kinetikte ise buradaki H ikiden dolayı beş V kare kalacak demektir. Peki bizim bu dokuz V kare nereden gelmişti? H bir yüksekliğinden gelmişti. Yani H bir yüksekliğinin sebebi dokuz V kare, H iki yüksekliğinin sebebi beş V kare. Oranladık. dokuz bölü beş dedik. Evet, kinetik enerji ile ilgili çözümlerimiz bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.